Zincir nasıl gerdirilir? Öncelikle kesinlikle böyle bir zincirle çalışmayın. Olası kaza durumları kaçınılmazdır. Öncelikle motoru böyle çevirin. Buji anahtarınızın on üç numara olan kısmıyla kama kapağındaki somunları gevşetin. Tamamen açmanıza gerek yok. Birazcık gevşetin. Daha sonra motoru düzeltin. Motorunuzda gerdirme vidası ya buradadır, ya kama kapağındadır, ya da kama kapağının arka kısmındadır. Sizin gerdirme vidanız neredeyse uygun tornavida ile vida sıkar gibi sıkın. Fakat bunu yaparken kamayı şöyle yukarı doğru kaldırın. Fazla gerdirmeyin. Bu şekilde gerdirdikten sonra gevşetmiş olduğunuz somunları sıkın. Normal gerginlik bu şekilde olmalıdır. Motor kullanıma hazır.